Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri bu arada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi.
Ee, ben röportajımı buradaki yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim röportaja. Sizleri tanıyabilir miyiz Mehmet Bey? Hani sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ee, iki bin sekiz yılında başladım ben bu mesleğe.
Evet.
Ee, o günden bugüne çıraklık, halifelik derken iki bin on beş yılında kendi iş yerimizi açmaya karar verdik. iki bin on beş yılında böyle Yeşilevler Mahallesi yüz kırk nolu cadde burada bulunuyoruz yani.
Evet. Yani on on beş yıllık bir tecrübe var aslında.
Aynen.
Geçmişte yani çıraklıkla başlamışsınız bu işe.
Aynen. Tabii canım, bizim tabirimizle çekirdekten yetişme deriz.
Çekirdekten yetiştiniz.
<laughs> Aynen.
Evet. Burada kardeşinizle berabersiniz sanırım.
Evet, abim var, kardeşlerim var.
Evet. Bir aile işletmesi mi aslında?
Aynen.
Bir aile işletmesi diyelim. Buradan da hepsine selamlarımızı hani göndermiş olalım. Onların da çünkü destekleri, emekleri büyüktür.
Tabii canım, muhakkak.
Hani bir yerlere gelmek için hep böyle birlik beraberlik içinde diyebiliriz.
Tabii birlikten kuvvet doğar.
Biraz o zaman biraz, e, burayı tanımak istiyorum ben sizlerden. Neler yapıyoruz burada? Yani biz buraya geldiğimiz zaman e, ne gibi hizmetlerle karşılaşıyoruz Mehmet Bey?
Burada e, aracı üzerine her türlü kılıf olsun, aksesuar bölümü olsun, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Özel dikim, birebir orijinal dikimi gibi e, şeyleri yapıyoruz yani, ne diyeyim sana. Üretimi de bizde olduğu için e, uygun yani bir de.
Evet.
Fiyat olarak da uygun, kalite olarak da uygun.
Evet.
Yani biz e, şöyle diyebilirim, sektörün en kaliteli malları burada diyebiliriz yani, üretim olarak.
Üretim olarak. Üretim de yapıyorsunuz burada.
Aynı üretimi de bize ait.
Üretim olunca tabii fiyata da yansıyor bu.
Tabii ister istemez el değiştirdiği zaman e, fiyat artışı olur. Elden ele gittikçe kar konması gerekir mecburen.
Evet.
Birinci elde olduğu için daha uygun oluyor yani bizde.
Evet, bu da avantaj diyelim.
Tabii canım.
Ama biz buna rağmen e, tüketici olarak e, bazen çok bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Hatta uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz. Hani bu bizde bir algı.
As- aslında e, fiyatın
Hani ne tavsiyelerinizi dinlemek istiyorum. Buyurun.
fiyatın fazla uygunluğu şöyle bir şey. Ekmeğe, ekmekçiye ve bir ekmek fazla ver demişler ama fiyata bakarsan daha uygunları vardır. Ha, montajından vardır.
Evet.
Montajı dört dörtlük yapılmaz. Zamanı aşımına uğrar. Yani çabuk yıpranan kumaşlardan
Evet. Ya bunlardan uzak durmak lazım.
oldu. Tabii canım.
Hani daha sonradan sıkıntı yaşamamak için aslında.
Tabii kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. Öncelikle kaliteye bakmanız lazım. Fiyata bakarsan yanılabilirsiniz.
Bir kere bir de kalite de ucuza alınmaz hani. Hani böyle bir gerçek var.
Tabii canım, muhakkak.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sizlere.